Selamun aleyküm arkadaşlar. Bursa Büyükaran Çeribaşı köyünden herkese selamlar. Davarımız tuz yaladı ve şu an su içiyorlar. Davarımız şu an su içiyor. Benim kurbanlık da şu. İki senedir davarın içinde bir kere doğurmadı ta. Davar şimdi suyu içti, tuzu yaladı, çakılı gibi yayılır arkadaşlar. Bundan sonra görsen davarı. Kaç, kaç, kaç. Ta. Çu, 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 çu. Arkadaşlar davar içiyor ya, maşallah maşallah. Koç içiyor abi. Koç içiyor. Nereye gidiyorsun davar o? Şuradan geçebilir miyim? Maşallah. Allah! Geçebiliyormuşum. Şimdi davarı çevirme zamanı. Kıs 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 kıs. Ha ha ha. Çö çö çö. Sa sa sa. Çek. Arkadaşlar. Şimdi yukarıda da Ramazan var, Irış. Onun davarı bayağı kalabalık. Bizim az. Biz sattık. Yapamıyoruz artık diye sattık. Giderken de su içiyor benim de var. Maşallah. Heh, arkadaşlar bir tane de kosek koyunumuz var. Kosemiş. Birazdan onu da çekerim size. Ramazan ta yukarılara çıkmış. Hemen suyumu doldurmadan şunları çevirmeliyim. Aşağıda yer kalkmış. Çek, çek. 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 Aşağıya gidin. Aşağıda yer kalkmış. Orada güzel ot var. Biz çeşmemizin yanına geri gidelim.
Burada dağın başı kurdun kuşun su içişi ihtiyacını buradan gideriyorlar. Halil İlhan bunu yaptıran dedemiz hala hayatta. Allah razı olsun. Bize de afiyet olsun. Susamıştım bayağı buraya gelip çıkana kadar. İyi geldi. Allah. Hop. Dolduralım cephanemize. Cebimize koyalım. Evet. Ramazan'ı da çekeyim size ama yok daha piyasada. O nerede? Irış! Irış! Arkadaşlar Irış nereye gitti acaba? Da var burada, Irış yok. Irış! Raş! Bunlar da size biraz bok böceği çekeceğim. Evet. Şuradaki dışkıya geldi. O da büyük bir şey olmadığı için geri kalkacak şimdi sanırım. Evet. Kalkamadı, onu kaldıralım dur bir şeyle. Onu tutup kaldıralım. Uçalım. Çok güçlü bir böcek arkadaşlar da. Acayip güçlü. Şöyle. Uçamadı. O uçar artık. Bak böceğimiz de uçtu. Ee, Ramazan! Arkadaşlar hiç piyasada yok. Nerede acaba? Deli nereye gitti? Deli baş. Irış! Ha. Arkadaşlar yatıyormuş orada sabahtan beri. El salla. Evet, Irış'ı da görüyoruz.
Evet, Irış'ı da görmüş olduk. Irış da orada uzanmış. Irış biraz davarı salıyor arkadaşlar o. Tembel biraz. Telefona dalıyor. Şimdi de koşmak zorunda kalıyor. Adamın ayçiçeğine girdi sanırım. Şimdi <laughs> koşuyor Irış. Irış koş! Evet. <laughs> Böyle oturursan davarın zarar ziyana girer. Sonra da koşmak zorunda kalıyor. Arış'ın köpeği de orada ağlıyor. Koyunlar onu süstüğü için ağlıyor. Rış'ı arıyor arkadaşlar. Rış minik minik köpekleri getiriyor böyle davara. Sonra köpekler büyümüyor, yanık kalıyor. Ben üç buçuk dört aylığa kadar, hatta onu da da sadece sabahları getiririm. Bizim şimdi koyunlara gelmediği köpekler gelmiyor. Dişi kızanda onu bağladık dama. Erkek de onun başını bekliyor. Gelmiyorlar. Dişinin kızanı geçsin. Ayarlarız bir şeyler. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. Videoyu şöyle bizim davarı çekerek kapatalım. Davar ta nereye gitmiş? Irış'a bakarken. Evet arkadaşlar. Bugünkü karşıya geçmesinler. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Videomuza like atın, beğenin, abone olun. Sonra bildirim zillerini açın. Ayarlayın bir şeyler. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Allah sizinle olsun.